Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma ve kanalıma. Arkadaşlar bugün 31 Aralık, yani bugün yılbaşı arkadaşlar. Ve ben neredeyim şu an, sizin de gördüğünüz gibi mutfaktayım ve şu an yılbaşı yemekleri nefis, birbirinden lezzetli yemekler hazırlayacağız sizlerle birlikte. Ama önce bir durdurup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum ve abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Hadi o zaman yemeklerimizi yapmaya geçelim arkadaşlar. Geçtik. Arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim. Bakın gelin, içeriye bırakmıştım onları. Arkadaşlar kardeşime bir şey aldım, biliyorsunuz zaten kardeşimi görmüşsünüz, görmüşsünüzdür dedim. Bir dakika şunu alayım. Bakın böyle kupalar aldım. Kardeşime ben şey aldım. Ha, buraya saklamış. Şöyle bir içecek var, bakın şurada görüyorsunuz zaten rengarenk. O içeceği arkadaşlar ondan saklamak için sırf görmesin diye kendimi yırttım. Dün akşam bize gelmişlerdi arkadaşlar, yılbaşından önceki akşam. Bugün de yılbaşı zaten biliyorsunuz. Ben öncelikle şey yapacağım. Bunları hazır yani. Önce tavuklarımı koyayım fırına. Çünkü saat kaç bilmiyorum. 8.30 hatta 9 olacak falan. Erken gelirler. Ondan sonra parti falan yaparız diye erkenden yemeği yiyelim, ondan sonra daha eğleniriz yani. Bu arada evde kimse yok. Jack, Jane hiçbiri yok arkadaşlar evde. Bu yüzden birlikte hazırlayacağım yemeğimi. Hadi gelin o zaman, bunu koydum şimdi canlarım fırına. <clears throat> Devam ediyoruz. Allah, kameram yanıyor. Ay ne oluyor ya, of. Burada pişerken arkadaşlar biz de gelin diğerini hazırlayalım. <clears throat> Bunu da hazırladım arkadaşlar. Bunları fırına verdikten sonra gideceğim. Bu arada bu benim yılbaşı kıyafetim değil arkadaşlar. Öyle gözüküyor olabilir. Bakın arkadaşlar, bu da Jane'in köpeği. Çok tatlı şeyler gelmiş Toca Boca'ya. Sus diyor bana resmen. Hav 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 hav. <clears throat> Miau. Hav hav. Arkadaşlar şu çantanın güzelliğine bakın ya. Seyahate gidelim trenle, değil mi arkadaşlar? Ay. Şimdi uyumaya devam edebilirsiniz siz bu arada, neyse. Arkadaşlar ne yapabiliriz? Gelin şuraya bakalım.
Pasta bu arada %100 yapacağım. O yüzden gelin şuradan pasta şeyleri alalım. Gerekli malzemelerimizi alalım arkadaşlar ve yapalım. Makarna yapacağım bir de ben makarna yapacağım. Bir dakika şimdi şu arada bu arada şurada olan şeyi yeni aldım. Bakın şurayı gösteriyorum şu an. O tepsilerin bir tanesi vardı, bir tane daha aldım. Çünkü o kadar kullanışlı ki arkadaşlar. Böyle bayağı, bir de ben böyle tahtadan olan doğal doğal şeyleri çok seviyorum. İnanılmaz tatlı oluyorlar. O yüzden genellikle böyle şeyler kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi şöyle birazcık et alalım. Çünkü bayağı bir kişi olacağız. Annemler gelecek. Kardeşim, annem gelecek. Falan işte. Evet arkadaşlar. Yani şimdi şey almamışız. Pastayı ben bu arada 2 tane yapabilirim. Evde pasta var zaten arkadaşlar. 2 tane pasta. 3 taneymiş hatta. <clears throat> 3 tane pastam var. Onlar duruyor zaten. Yani hiç şey ellemedim ben. Görüyorsunuz. Başka şey olarak yani bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi ben şunu yapacağım. Yapmak istiyorum çünkü ben pasta çok seviyorum. Çok fazla yemiyorum ama. Çünkü yani tatlı <laughs> dokunur diyormuşum. Bak onunla aynı değil mi? Ha, okey. Şunlar şurada dursun. Arkadaşlar zaten biliyorsunuz ihtiyacımız olur şekere. Şekerle çok tatlı şekerle yapılıyor biliyorsunuz ki. Çünkü şeker olmazsa tatlı diye bir şey yok ki yani. <laughs> Ekşi. Evet, bunlar burada dursunlar. Burada pastalarım var işte, şimdi yaptık. Bu arada arkadaşlar siz yılbaşında ne yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Umarım eğlenirsiniz güzel bir şekilde. Benim kanalıma da abone olup <laughs> eğlenirsiniz. Şimdi başka ne yapabilirmişiz? Valla ben bunlardan yapmak istemiyorum biliyor musunuz? Niye bilmiyorum ama ben. Canım böyle bunlardan yapmak istemiyor. Bunları koyalım yerine aşkolar. Zaten daha gece uzun yani. 12'ye kadar saatimiz var. Ama saat 8.30, 9 olabilir. 9 olmuş mu bakayım. Tam olarak da 9 arkadaşlar saatimiz. Şunu bir şöyle koyuyorum.
Evet. Şimdi şu dolaptan şu şeyler çıkarayım. Tavuklarım pişmiş bu arada. Çok güzel kokular gelmeye başladı diyecektim. Tam olarak da pişmiş o esnada. <clears throat> Annemi bu arada hiç aramadım arkadaşlar. Daha sabahtan beri Jane'i aramadım. Jack'i hiçbirini aramadım ben daha. Yani umarım başka bir yere planları yoktur. Ha pardon, ben Jane'le Jack'e söyledim. Onlar biliyor. Gelecekler ama şey yani annemle kardeşim bilmiyor. Hadi o zaman biraz hızlanalım arkadaşlar. Hadi koşun koşun koşun. Tabakları dizeceğim ben şimdilik. Tavuğumuz hazır. Koş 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 koş. Hızlı bir şekilde sofra düzenlemek istiyorum. Cidden annemi arayacağım şimdi çünkü. Bir dakika, ben unuttum. Aramıştım ya. Ve 9.30'da direkt burada olun demiştim. Yani geç kalırsanız olmaz demiştim. Bir de ben çok yavaş hareket ediyorum şu an. İnanılmaz yavaşım. Hızlı hızlı hareket edeceğim. Bu senin olsun. Ay, annem şuraya oturacaktır kesin. Baksana, mama sandalyeyi oraya koydum kardeşimin. Evet arkadaşlarım, canlarım. Şöyle koyuyorum. Servis ediyorum. Evet. Şu tabağımız var bir de. Okey. Makarnaları direkt koyuyorum. Makarnalar, makarnalar. Evet, koydum onu da. Onu da koydum. Şunu da koydum. Arkadaşlar annemler hemen geleceklerdir kesin bakın. Bir dakika, şunu şöyle bir şey yapayım. Ha, tamam, süper. Şimdi arkadaşlar benim inanılmaz hızlı olmam gerek artık. Yavaş olmamam gerek. Hızlı davranmam gerek benim. Şunu şuraya dolaba koyayım kardeşim, yoksa yemek yemez, bunları görür. Onun da sütünü ısıtıyorum. Küçükle içer kesin. Evet. Ocağı da açtım. Çay da ısınır artık. Arkadaşlar of be. Artık tam olarak hazırım canlarım. Annemler zaten birazdan gelirler. Allah. Evet, ben çok iyi hazırım. Çok iyi hazırım, evet. Çok güzel bir cümle kurdum az önce. Annemler üst kata çıkar, ben onlara anahtar verdim. Ay bir de düşünsenize arkadaşlar, dinliyormuş bizi.
Koydum. Okey arkadaşlar, ben şimdi burayı hızlı bir şekilde topluyorum. Kardeşime şöyle bir sandviç aldım. Ya da o da sütünü böyle içsin. Hadi bugünlük ona özel yapalım. Oldu. Makarna yemez o. Hazır arkadaşlar. Şimdi gelir annemler. Ben hazırım çünkü tam olarak hazırım yani, bitti her şeyim. Tüm hazırlıklarım bitti. Kızım biz geldik. Anne hoş geldiniz. Ben demedim mi size arkadaşlar? Ben size demedim mi? <clears throat> Hoş geldiniz. Nasılsınız? Gelin yukarı, geldik. Hop be, hoş geldiniz. Hava karardı ya sizi beklerken. Ay kızım geç mi geldik? Yok yok, tam zamanda süper bir zamanlamayla geldiniz. Hadi gelin içeri girin. Ya arkadaşlar, kardeşimin elindeki oyuncağı ben onu aldım, dayanamamış, açmış ve şu an elinde oynuyor, şaka gibi. Sen buraya otur ablacığım. Ben de o zaman şuraya oturayım. Evet anne, ben onu düşündüm biliyor musun? Çünkü sen oraya otur. Ben ortanıza geçeyim o zaman. <laughs> Çünkü bana orası kaldı. Jack'cim sen de otur. Tamam. Arkadaşlar size mutlu bir yıllar diliyorum. Konuşmamı yapacağım ama öncelikle yemeğimi yemek istiyorum. Çok acıktım çünkü efsane bir derecede açlık çekiyorum. Bu pişsin şurada. İnanılmaz derecede açım ben, biliyor musunuz? Hadi anne çok acıktım. Hadi yemek yiyeyim. Ha kızım. Arkadaşlar biz yemeğimizi hızlı bir şekilde yedik. Şimdi toparlanıyoruz. Çok geç olmuş çünkü saat 20, 23, bir dakika bakayım. Ben videoyu durdurmadım. Ay durdurdum aslında ama çok hiç belli olmuyor. 21 43 mi 53 mi o ne ya? Ha, 43 21 43 saat arkadaşlar. Çok az kaldı artık yeni yıla girmemize. Ben konuşmamı yapıyorum. Ondan sonra da artık sayıma geçeriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar sizden Çok güzel bir yılımızı bile tamamladık. Çok güzel, sağlıklı, öncelikle sağlıklı bir yıl diliyorum herkese. Umarım bu yıl, yani 2023'e giriyoruz biliyorsunuz ki. 2023'te çok fazla takipçi kazanırım. Çok takipçim artar. Takipçilerimin artmasını çok istiyorum. İçerik üretiyorum ama karşılığını alamıyorum diye düşünüyorum. Umarım siz beni düşünmemi şey yaparsınız, düzeltirsiniz ve abone sayımı arttırırsınız. Çok sevinirim. 2023'ün güzel bir yıl olmasını diliyorum tekrardan. Öncelikle sağlık, ondan sonra mutluluk getirmesini diliyorum sizlere. Sizleri çok seviyorum. Artık sayıma geçmek istiyorum. Konuşmam bu kadar. Uy. Evet arkadaşlar, artık gelelim günün en heyecanlı kısmına, sayıma. Çok heyecanlıyım ben arkadaşlar. Kaç geçiyor şu an? 57 geçiyor. 3 dakika kaldı arkadaşlar. Yok, 58 olmuş. 2 dakika kaldı. Ben öncelikle <laughs> 2022'nin bitmesine saatler bile değil, dakikalar kaldığı için çok heyecanlıyım. <laughs> Ne diyeyim yani. Bekliyoruz sayımı. Sayıma geçeceğiz şimdi. 59. 59 mu? Evet. Arkadaşlar son bir dakika. Çok heyecanlıyım. Ay, 58. Pardon, yanlış dedim bak gerçekten. Tamam. Onu saymayalım o zaman arkadaşlar. Duymamış olalım. Gel sen de buraya. Anne gel sen de. Saniyeler kaldı şaka gibi. Gel sen de gel gel. Gelin hepiniz gelin. Şu takmayan varsa taksın. Abi ben. O zaman arkadaşlar sayıma geçiyoruz. Hazır mıyız? Evet. Tamam o zaman hazır. 3, 2, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 2023. 2023'e girdik. Artık yeni bir yıldayız. 2023'e girdik. Yeni bir yıla girdik arkadaşlar.
Artık 2023'teyiz arkadaşlar. Çok mutluyum. Cidden duygularım çok mutlu yani. <laughs> Konuşmayı unuttum şu an. Bir şey söyleyemiyorum o yüzden. Kusura bakmayın. Konuşmayı unuttum çünkü. Çok mutluyum. Herkese güzel bir yıl olsun diliyorum. Çok çok güzel bir yıldı yani 2022. Sizlerle tanıştım. YouTube'a başladım. Toca Boca oyunu videoları çektim. Yani cidden güzeldi. <laughs> 2023'te daha fazla olmasını ve kanalımın büyümesini diliyorum arkadaşlar öncelikle. Tuttuğum dilek bu. O zaman pastamızı bir şey yapalım, yiyelim yani afiyetle. Güzel bir pastamız vardı zaten bizim. Bunu zaten ben biliyordum yani tam 23 olduğumda yemek istiyordum. Saatin değil, yılın. <laughs> Ve şu an düşündüğüm şeydeyim. O yüzden arkadaşlar, bu arada size şaka yaptım. Bu benim 2023 elbisemdi. Güzel mi? Beğendiniz mi arkadaşlar? Şaka yapmıştım aslında değil diye. Buydu benim elbisem arkadaşlar. Ben pastamı yemek istiyorum lafı uzatmadan size mutlu bir yılda diliyorum. Miau. Hav hav hav. Uhu. Uhu. Çok heyecanlı. Çok heyecanlı, eğlenceli. Arkadaşlar o zaman biz eğlenceyi tadını çıkarıyoruz. Güzel bir Merry Christmas diliyorum size. <laughs> Mutlu yıllar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.